8 Mart'ta kadınlar Hayır'da seslerini yükseltecek, 16 Nisan'da kadınlar Hayır'da güçlerini birleştirecek. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün yıl dönümü. Kadına ve emek mücadelesine adanmış bugünü ne yazık ki kadına şiddetin, eşitsizliğin, adaletsizliğin gölgesinde kutlanamayan bir gün olarak bir kez daha anıyoruz. 160 yıl önce bugün New York'ta 60 bin dokuma işçisi kadının kapitalizmin dayattığı düşük ücret, uzun ve ağır çalışma koşullarına karşı direnişi 129 kadın işçinin yanması ile sonuçlanmış. O günden bu yana 8 Mart tüm dünyada kadına ve emek mücadelesine adanmıştır. Bugün kadınların cinsiyetten kaynaklı her tür ayrımcılığa, şiddete ve eşitsizliğe karşı baş kaldırdıkları gündür. Ne yazık ki 2017 Türkiye'sinde biz kadınlar açısından gelinen nokta hiç iç açıcı değil. Ekonomik, sosyal ve siyasal anlamda hala eşitlik mücadelesi veren biz kadınlar, 8 Mart'ın çıkış noktasının ötesinde bugün ülkemizde bambaşka tehlike ve kaygılarla yüz yüzeyiz. Emeğimizin, özgürlüklerimizin, bugüne dek kazanılmış her türlü haklarımızın ötesinde laik, demokratik, cumhuriyetimiz ve ülkemiz tehdit altında terör, şiddet, işsizlik, yoksulluk, adaletsizlik gibi sorunlar ve zorluklarla dolu ülke gündeminde hiç yeri yokken saray saltanatını ve tek adam yönetimini meşrulaştırma amaçlı bir anayasa değişiklik paketi bize dayatılmaktadır. 16 Nisan'da Cumhurbaşkanlığı sistemi adı altında ancak gerçekte bir rejim değişikliği oylamasına gidilmektedir. Biz kadınlardan, Cumhuriyetle tanıştığımız laik yaşamdan, çağdaş ve eşit birey olma yolunda kavuştuğumuz kazanımlarımızdan, zorlu mücadelelerle geliştirdiğimiz haklarımızdan vazgeçmemiz isteniyor. Bilinsin ki kadınların kararı hayır. Kadın erkek eşitliğine inanmadığını açıkça söyleyen bir anlayışın bütün yetkileri tek başına ele geçirdiğinde sırf bu alanda geriye gidişi öngörebilen biz kadınların kararı hayır. 15 yıldır söylemleri ve politikaları ile kadını iş ve sosyal yaşamdan uzaklaştırmayı hedefleyen, kadına yönelik şiddeti besleyen, tacizi, tecavüzü yok sayan, %1400 oranında artan kadın şiddetlerini görmezden gelen siyasi iktidar, kadının adının olmadığı anayasa paketi ile geri dönüşü olmayan bir tuzağın içine bizleri çekmek istemektedir. Tüm bu tuzaklara karşı kadınların kararı hayır.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kadının seçme ve seçilme hakkının verildiği meclisten kadın vekillere söz hakkı verilmeyen, kadın vekillere şiddet uygulayan bir meclise dönüştürdüğümüz bu utanca bizleri de tanık ettiğiniz için kadınların kararı hayır. Yapboz tahtası haline getirdiğiniz eğitim sisteminde sadece 2015-2016 eğitim öğretim yılında 143.062 kız çocuğu okula devam etmemiştir. Artık çocuklarımız heba olmasın diye kadınların kararı hayır. Son 10 yılda 482.908 kız çocuğu zorla evlendirilmiş. Son 15 yılda çocuklara cinsel istismar %434 oranında artmıştır. Artık çocuk gelinler, çocuk işçiler olmasın. Tarikat yurtlarında çocuklarımız yanmasın. Tacize, tecavüze uğramasın diye kadınların kararı hayır. 2003 yılında antidepresan kullanma kutu sayısı 14 milyon iken bu sayı 2015 yılında 55 milyona ulaştı. Mutsuz insanlar yarattınız. Mutsuz bir toplum yarattınız. Artık insanlar mutlu olsun diye kadınların kararı hayır. Canımız istediğinde kahkaha atalım. Sokağa da çıkalım, parka da gidelim. Kimse bize iffetsiz kadın demesin. İstediğimiz kadar çocuk doğuralım ya da doğurmayalım. Kimse bize eksik kadın demesin. Haksızlıklara ses verelim ama polis çopu gazı yemeyelim. Bunları bize yaşattığınız için kadınların kararı hayır. Biz biliyoruz ki 16 Nisan en çok kadınlar için önemli. Ya güneşin aydınlığı ya orta çağ karanlığı. Güneşin aydınlığı var iken neden orta çağ karanlığı? İşte bu yüzden kadınların kararı hayır. Nüfusun yarısı biz kadınlar. 16 Nisan'da geleceğimizin hayırına sayımız da yeter, gücümüz de yeter. Haydi kadınlar, sesimizi, gücümüzü birleştirelim. Eşit ve özgür günler için kucaklaşıp geleceğimizi birlikte inşa edelim. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüzü kutluyor, sevgi saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi ilçe temsilciliğindeyiz. Yanımızda da Kadın Kolları Başkanı Gülay Yıldız var. Efendim öncelikle 8 Mart Dünya Emekçiler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Tüm emekçi kadınlar için herkesin günü kutlu olsun diyoruz.
Evet efendim, bugünün anlam ve önemiyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Bugün New York'ta yıllar önce tekstil işçilerinin yaşamış olduğu zorluklardan sonra elde etmiş olduğu kazanımlar var. Oradaki işçiler fabrikalarda yanmışlar, bedel ödemişler ve bugünü de Kadınlar Günü'ne, kadınlara özel, emekçi kadınlara özel bir gün olarak, kutlama günü olarak bize atfetmişler. Bizler de Kadınlar Günü'nü her yıl 8 Mart'ta kutluyoruz. Çiçeklerimizi hazırladık. Biz de emekçi kadınlarımıza gideceğiz. Çiçeklerimizi vereceğiz. Kadınlar Günü'nü kutlayacağız.
Efendim teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Soma İlçe Teşkilatı'ndayız. Yanımızda da Soma Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Teşkilat Başkanı Levent Elbinsoy var. Efendim bugün 8 Mart Dünya Emekçiler Kadınlar Günü. Bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Demin de bizim kadın kollarımız bir basın açıklaması yaptı. Evet. Güzel, bugün 8 Mart sebebiyle sizleri de aramızda görmekten memnunluk duyuyoruz. Tüm kadınların 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Emeğinin hakkını için, eşitlik için mücadele veren tüm kadınlarımızı selamlıyorum.